Merhaba, evet bugün de TÜİK verilerini açıkladı. Hem işsizlik oranlarını açıkladı hem de inşaat maliyetleri açıklandı. Bu rakamları konuşacağız. Neler ifade ediyor? Bunlardan bahsedeceğiz. Kiminle? Tabii ki ekonomist Bayram Başaran'la. Merhaba Bayram Bey, nasılsınız?
Merhaba Ebru Hanım, teşekkür ederim.
İsterseniz de hem inşaat maliyetleri açıklandı hem de işsizlik oranı açıklandı. İşsizlik oranlarıyla başlayalım isterseniz. Türkiye genelinde 59 bin kişi artmış işsizlikte ama onun dışında da işsizlik oranı 0,1 puanda azalmış deniliyor.
Evet.
Yani
Binde bir azalmış deniyor, evet.
hem yükseliyor hem üstüne nasıl azalabiliyor? Öncelikle bize bunu anlatır mısınız? Nasıl oluyor? Hani hep diyorsunuz ya matematik 2 artı 2 4 eder.
Şimdi bir kere hiç
Hani 5 etmesi mümkün değil ama burada baktığımızda herhalde 6-7 falan <laughs> ediyor. Anlamadım ne oldu.
bence burada yüzde hesabına hiç bakmayacağız Ebru Hanım. Yüzde hesabına hiç bakmayacağız. Direkt benim 59 bin tane işsizler orduma yeni işsizim katılmış. Tamam. Yani direkt buna bakacağız yani. Çünkü orada neyi neyle kıyaslayıp da binde bir demek o 0,1 puan. Binde bir demek.
Hı hı.
Binde bir azaldı diyorsunuz. Ben onu anlamadım. Ben de anlamadım yani doğrusunu isterseniz. Yani bunların tariflerini orada yayınlasa dese ki ben şuna göre bunu hesaplıyorum, buna göre bunu hesaplıyorum ise biz onu deriz ki ha buradan bunu çıkarıyorsun.
Anladım.
Tamam. Ama ortada bir gerçek var. İşsizler ordumuz 59 bin kişi yeni insanımız katılmış. Maalesef çok acı, çok da kötü bir olay. Yani düşündüğün zaman insanın içi acıyor gerçekten. Yani hiç düşünmek ve bunun üzerine konuşmak bile istemiyorum. İşsiz sayımız toplam 4 milyon 236 bin kişiymiş. Şimdi burada duracağız. Niye göre 4 milyon 236 bin kişi bizim işsizimiz? Tamam. Buna bakmamız lazım. Şimdi işsiz neyi sayıyoruz, neyi saymıyoruz? Bir, kısa çalışma ödeneği alan ama çalışmayan. Bunlar işli mi işsiz mi? Bunu bilmiyoruz. Doğru mu?
Evet.
İki, ücretsiz izine ayrılanlar var. Şirketler mecburen ücretsiz izine ayırıyor insanları. İşler atmıyor ama ücretsiz izine ayırıyor.
Doğru.
Şimdi bu işçi mi işsiz mi? İki, işten çıkarma yasağı nedeniyle şu an işten çıkarılamayan insanlarımız var. Bunlar işli mi işsiz mi? Şimdi yasak koyduğunu çıkaramıyoruz. Ama bunu SSK'sına vergisine maaşını adam ödeyemiyor. Şirket ödeyemiyor. Kapalı. Ne yapacak? Şimdi dolayısıyla işsizliğin yani nereden baktığına bağlı diyesim geliyor ama bize işsizliğin arttığını gösteren bir başka şey daha var. Rakam daha var. Kısa çalışma deneyinde şu an faydalanan insan sayısı 4 milyon 200 bin kişi. Bakın çok önemli.
Evet.
İşsiz sayısı kadar 4 milyon 236 bin işsizimiz var. 4 milyon 200 bin kişi kısa çalışma ödeneğinden faydalanan var. 2, 2 milyon 506 bin kişi de nakdi destek alıyor.
Peki bunlar komple kalktığı zaman ne olacak o zaman? Yani bu işsizlik ödeneği falan hayat boyu sürmeyecek yani 1-2 ay içinde sonuçta hepsinin bir neticelenmesi gerekecek.
Şimdi bu rakam sen o valla bizim için, Türkiye için çok iç açıcı bir tablo değil. Zaten fiilen biz bunları yaşıyoruz şu an. Rakamlara yansımıyor bir tek. Fiilen yaşıyoruz şu an.
Evet, doğru.
Bakın. Sonra fiilen yaşıyoruz. Şimdi bu adam 4 milyon 200 bin kişi kısa çalışma ödeneği alıyor. Kısa çalışma ödeneği şimdi Haziran sonu bitiyor. Doğru mu?
Evet.
Haziran sonu bitiyor. Şimdi bunlar ne yapacak? Bilmiyoruz. 2 milyon 506 bin kişiler nakdi destek alıyor. Nakdi destek ne kadar sürer, ne kadar sürmez onu da bilmiyoruz. 3, diyelim ki işten çıkarma yasağı nedeniyle işten çıkarılamayan ama maaşı da ödenemeyen, SSK'da yatıramayan, vergisi de yatıramayan insanlarımız var. Bunların durumu ne olacak belli değil. Ücretsiz yine gönderilenler var. Bunlar başlayacak mı, başlamayacak, bunlar belli değil.
Doğru.
Dolayısıyla bütün bunları değerlendirdiğimiz zaman bize yeni istihdam lazım. Ekonominin yeniden toparlanması ve eski rayına dönmesi lazım. Eski rayına dönebilmesi için de aşılamanın hızlanıp bizim Haziran, Temmuz'da %70'lere falan çıkmamız lazım. Şu anda bu imkansız görünüyor. Yani Kasım'dan erken %60'lara 70'lere gelmemiz imkansız görünüyor. Bakın hep korktuğumuz şuydu. Gelişmiş ülkelerin bizden daha evvel gelişmekte olan ülkelerden, Türkiye gibi gelişmekte olan ülkelerden daha evvel normalleşmeye geçmesiydi.
Evet.
Şimdi bunu yaparsa dedik ki para oralara gidecek. Ve nitekim bunlar olmaya başladı. İşte Belçika geçti. Avrupa'da bazı ülkeler normalleşmeye geçmeye başladı. O geçişler bizim için iyi değil. Amerika işte Temmuz'a geçecek. 1 Temmuz'da diyor. Şimdi bu geçişler bizim için iyi değil.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Hani niye iyi değil? Çünkü bizim kaynağa, finansmana erişim ihtiyacımız zayıflayacak.
Hı hı.
Şimdi herkes diyor ki o iş kapısı açacak. Kaynak olmazsa iş kapısı açılamıyor. Önce kaynağı üretmemiz lazım. Kaynak bulmamız lazım. Fabrikaları neyle çalışacağız? Nasıl yapacağız? Anlatabiliyor muyum? Şimdi bütün bunlara tekrar gözden geçirmek gerekiyor maalesef. Tarım sektörü bir tek kurtarabilir bizi. Turizm biraz kurtarabilir. Çünkü geçen sene turizm çok düşüktü. İşsizliği biraz azaltabilir, bir nebze azaltabilir. Bir de tarım azaltabilir. Onun dışında şu an işsizliği azaltacak bir şey görünmüyor. İnşaat sektöründe hafif hafif kıpırdanmalar var ama öyle aman aman hadi gelsin 50 bin kişi, 100 bin kişiye başlasın öyle bir inşaat sektörü yok şu an. Olamaz da zaten. Olmaz da yanlış olur. Niye olur?
Ama aşılanmada çok geri kaldığımız için turizmden de yani bu yıl hiçbir şey bir beklenti olabilmesi çok reel gelmiyor.
Çünkü bu ortamda üretemezsiniz. Hani şöyle geçen sene sıfıra yakın da bu sene hiç olmasa sıfırın üzerinde bir rakam çıkar turizmde. Anlatabiliyor muyum? Yani onun şeyi var ama bizim o da aşılamaya bağlı.
Şimdi çok enteresan.
Evet, her şey aşılamaya bağlı. Gerçi yapılan açıklamalar artık Haziran'ın sonunda neredeyse 15 yaşa kadar aşılanacak falan cümleleri kurulmaya başlandı.
Şimdi
Ama tabii aşıların ne zaman ve ne kadar geleceğiyle alakalı daha önce de açıklamalar oldu.
ya vallahi ben bunların hiçbirisine inanmıyorum. Şu ana kadar söylenen hiçbir vaat gerçekleşmedi. Tamam.
Evet.
Çünkü siyasilerin söylediği vaattir. Vaat de yalandır. Gerçekleşsin göreyim. Tamam. Bak İngiltere diyor ki ben Türkiye'ye turist göndermesi istemiyorum diyor. Birçok ülkede bunun kararını alıyor. Bunu alırsak turizm yine geçen seneki hale geri döneriz. Niye? Aşılayamadığımız için. Sıkıntı bu. Biz vakaları 1500-2000 lira indirmeden adamlar bize turist göndermez ya.
Evet, aynen öyle.
Ya biz kendimiz gitmeye korkuyoruz bir başka ülkeye iş görüşmesi için de. İnsanlar bize nasıl gelsinler? Anlatabiliyor muyum?
Çok doğru.
Dolayısıyla sıkıntı oralarda. Bir önce bizim en önemli şeyimiz hep baştan beri söylüyoruz. Aşılama çok önemli. Çok çok önemli. Ve bununla ilgili de güven vermen lazım. Şimdi 65 binden işte 15 binlere düşürdük diyorsunuz. Yani 20 günde düştü. Rakamlar öyle çıkıyor, bilmiyoruz. Ama o başkasına yabancıya güven vermiyor. Şimdi sıkıntı burada.
Evet.
Hani 10 günde, 7 günde, 8 günde yani nasıl diyorsun 65 binden 15 bine indin? Adamlar aylarca inemiyor. 3 ayda, 4 ayda inemiyor. Biz nasıl indik bilmiyorum. Bunu da göreceğiz önümüzdeki günlerde.
Evet. Hedefimiz de 5000'di. Bakalım açılana kadar 5000'i görebilecek miyiz? Hepimiz gerçekten çok merak
Valla bu hızla görürüz. Bu hızla görürüz yani.
ediyoruz. Böyle düşme hızıyla 5'in bile altına düşeceğimize inanıyorum.
İnşallah inşallah gerçektir de gerçekten görürüz. Anlatabiliyor muyum? Ama sokakta
Tabii ki aynı gemideyiz. Yani tabii ki inşallah düşer. İnşallah rakamlar çok doğru olur.
evet. İnşallah.
İnşallah bu sefer söylenilen o aşılar gelir ve hepimiz aşılanırız. Her şey, hayat bir an önce normale döner. Tabii ki hepimiz bunları çok istiyoruz ama maalesef inandırıcı gelmiyor artık.
İşte bizim şimdi bak bizim
Çünkü Şubat'tan Mart denildi, Mart'tan Nisan'a döndü, Nisan'dan Mayıs'a her ay biz sürekli ertelenerek ertelenerek devam ediyor. Dolayısıyla Haziran için benim şahsi olarak umudum yok.
Yani şunu niye yapmadıklarını anlamıyorum. Biz ekonomistler olarak tamam mı? Hep şunu söyleriz. Geçen gün Warren Buffett da dünyadaki en büyük para spekülatörlerinden biridir. Manipülatör değildir, spekülatördür adam. Para piyasalarında olmazdır spekülasyon. Şöyle bir açıklaması vardı ki bizim de yıllardan beri hep şiar edindiğimiz bir konudur. Biz deriz ki yumurtalarınızı tek sepete koymayın. Eğer yatırım yapacak kadar bir paranız varsa bir kısmına tamam döviz alabilirsin, bir kısmına hisse senedi alabilirsin, bir kısmına git tahvil al, bir kısmına git mevduata yatır deriz. Dağıt. Birinden zarar edersen riskini dağıtman lazım.
Yani riskleri dağıtıyorsunuz. Evet.
Tamam. Yani bir yere koyduğun zaman bir yerde çöker gidersin.
Hı hı.
Ya çok kazanırız ya batarsa o kumara girer ama dağıtırsan kumara girmez. Şimdi bizde baktığımız zaman aşıda biz bir firmaya bağlandık kaldık.
Sinovac, Sinovac, Sinovac. Çin'e ya niye Çin'e bağlanayım ben? Yarın öbür gün Çin'le bir şeyim olsa, bir problem olsa Çin vermiyor dedim. Nitekim vermiyorum diyor şimdi. Hadi.
Ki velev ki yaşadık.
Niye Rusya'dan almadık? Niye İngiltere'den almadık? BioNTech var. Niye? Çeşitlendirmemiz için bir sürü sebep vardır. Rusya'da var 4-5 tane çeşit aşı.
Sözleşmelerimizi çok geç yaptık. Evet, öyle bir.
İşte ama şimdi bak sıkıntı bu zaten. Öngörü bu. Yani senin bunu öngörmen lazım. Bir kere kafadan ben ne kadar aşıcı var, ben bunlarla bir anlaşma, ön anlaşmalarımı yapayım. Üçüncü fazı geçti, alayım dersin. Anlatabiliyor muyum? Ama anlaşmayı da ona göre bağlayıcı yaparsın. Ama biz hiçbirine doğru düzgün bir şey yapmadık ki.
Doğru.
Sinovac dışında hiçbirine doğru düzgün bir şey yapmadık. Çin'de bile 5-6 tane aşı var. Bizim kendi aşılarımız kendi aşılarımız. Ya gelmedi kendi aşına abi, ne yapayım? Ne yapayım? Ona mı bağlanacağız şimdi yani? Hiçbir kuruş vermeyeceğiz. Herkes sana tehlike atacak halimiz yok. Bunun da tabii ekonomik sonuçları oluyor. Şimdi oradan hani 50 lira 100 lira kısım dersin, öbür taraftan 500'e gidiyor.
Çok doğru.
Anlatabiliyor muyum? O zaman taşı toprağa gömeceğim parayı sen şu an elinde paran olsaydı, zor günler için elinde paran olsaydı bunları yaşamayacaktın. Şimdi bunlar yok. İşte İstanbul, Kanal İstanbul gibi vesaire gibi projelere girdiğin zaman bunların sana geri dönüşü çok geç olduğu için olağanüstü durumlarda açıkta kalıyorsun. Ayazda kalıyorsun. Olay bu. Anladın mı? İnatlaşarak kısa vadeli kazançlarla uzun vadeli yatırımlar yapamazsın. Böyle bir hayat yok. Anlatabiliyor muyum? Ne diyoruz? Ayağını yorganla göre uzat diyoruz. Hani yorgan uzatamıyorsun çünkü. Yorgan belli. Sen ayağını ona göre toplayacaksın abi.
Evet.
Ben yorgan uzatacağım. Ya sen yorgan uzatsan zaten yorganın büyük olacaktı. Yok ki. Boyuna göre değil yorganın.
<laughs> Doğru.
<laughs> Evet.
Bayram Bey, biraz şu inşaat maliyetleri de açıklandı. Biraz da ondan bahsedelim mi? İnşaat maliyetleri %32 artmış. Yani %31,9 gibi bir rakam.
Evet. Şimdi aslında bu hani dolarla maaş mı alıyorsun kardeşim diyen bakana bir cevap. Tamam.
Hı hı.
TÜİK ilk defa doğruya yakın bir rakam açıkladı. İnşaat maliyetleri. Tamam. Bu artışların tamamı devalüasyondan kaynaklanıyor. Enflasyon ve devalüasyondan kaynaklanıyor. Tamam. Çünkü faizlerdeki artış %19'da çıkan artış daha buralara gelmedi. İnşaat maliyetleri, genel inşaat maliyetleri son bir yılda %31,97 artmış.
Hı hı.
Çok yüksek bir rakam bu. %31,97. Devam edelim. Bunların aylık artışı %3,18 olmuş. Yani inşaattaki aylık enflasyon %3,18 olmuş. O da çok ciddi bir artış. Asıl dikkat çeken nokta şu. Bina maliyetlerinde, binanın malzeme maliyetlerindeki artış, kullandığım malzeme, işçiyi ayrı tut.
Hı.
Kullandığım malzemelerdeki artış %4,60.
Çok büyük bir rakam. %4,60. Ki bunun büyük bir kısmı demirden kaynaklanıyor.
Evet.
Demir fiyatları uçtu yani 7 bin liraya falan geldi.
Demir fiyatları malum zaten uçtu. Doğru.
Devam ediyor. İşçilik maliyetlerindeki artış binde 2,4. Bak işçilikte bir artış yok. Binde 2,4. Yıllığı da %20,36. Ama malzeme fiyat,
En ucuz olan şey zaten iş gücü Türkiye'de normal.
şimdi evet, malzeme
Maalesef.
fiyatlarının yıllık artışı ne kadar biliyor musunuz? %37,96. Tamam. Şimdi devam edelim. Bu binalar için, oturacağımız konutlar için. Bir de bina dışı. Yol, köprü, işte viyadük, bilmem ne yapıyorlar ya. Şimdi bunların maliyetlerine baktığım zaman bunların malzeme fiyatlarındaki artış %4,32 olmuş. Yıllık ortalaması, yıllık ortalama ki bina dışı yapılarda için konuşuyorum.
Hı hı.
Aylık enflasyon 4,32, yıllığı 33,48 olmuş. Bunların bina dışındaki malzemelerin fiyatları, yani kaba inşaat malzemeleri aslında ağırlıklı kullandığımız fiyatlarındaki artış aylık 5,83 olmuş.
Hı.
İşçilikte binde 7,8, çok düşük işçilikteki artış. Yani yok denecek kadar az, asgari ücret bir kadar bile artmamış. Ama bina dışındaki inşaatların maliyetlerindeki, malzeme maliyetlerindeki artış %39,76. Hani diyorduk ya ne kadar çok ithalat yapılıyor vesaire.
Evet.
Tamam mı? İşçilikse %19,32 artmış. Dolayısıyla bu şimdi gelecek önümüzdeki günlerde bir, konut fiyatlarını artıracak. Kira fiyatlarını artıracak. Tabii kiralayan bulursan, konut alacak adam bulursan bu rakamlar üzerinden bunlar artık koyduğun zaman üzerine. Bunlar aslında neyi gösteriyor? TÜİK'in açıkladığı üretici fiyatlarındaki enflasyonu gösteriyor. Ne kadar yüksek olduğunu gösteriyor.
Hı hı.
Nereden geldi? İthalattan geldi. Anlatabiliyor muyum? Demir çeliği nihai mamul olarak ithal etmiyoruz. Ama demirin ana ham maddesi. O demiri çubuk haline getirip inşaata konacak hale getirene kadar ki maliyetlerin %80'i ithal. Enerji ithal. Anlatabiliyor muyum? İşçilim ithal diyor. Onun dışında her şey ithal. Ham madde ithal.
Evet.
Yapacak hiçbir şey yok.
Geçenlerde de bunu uzun uzun konuşmuştuk zaten, izleyicilerimiz hatırlayacaktır.
Evet. Evet. Şimdi işte bütün bunlara baktığımız zaman İslam neden artmıyor? Şimdi bu maliyetlerle neden artmıyor biliyor musun? Bu maliyetlerle insanlar konut alamayacak. Şimdi düşün.
Doğru.
Evin 500 bin lira %30 arttı, çıktı 800 bin lira. Nasıl alacaksın abi? 300 bin lirayı nasıl fark vereceğim? Bir anda 4-5 ayda verebileceğim, veremeyeceksin. Dolayısıyla bu çok ciddi sıkıntı. Hem ekonomik durgunluğa itiyor. Ekonomik durgunluk içindeki enflasyon çok tehlikelidir. Hem ekonomi durgun hem enflasyon fiyat artışı varsa o zaman başın belada demektir. Şu an Türkiye'nin başı belada. Dolayısıyla yine söylüyorum, Ankara'nın ekonomiyi toparlayacak bir ekip kurması, profesyonel bir ekip kurması gerekiyor. Siyasetin dışında.
Bu gerçekleri kabul etmedikleri sürece maalesef sırtımız yerden kalkmayacak ve her şey yükselecek.
Evet. Peki ama ben bu cümleyle bitirmek istemiyorum bugün yayını. Birazcık da böyle kısacık piyasalara bakacak olursak neler söylersiniz altın, euro, dolar cephesinde?
Hı. Valla bunların yansımaları şimdi çıkmaya başladı.
Hı hı.
Şimdi bundan yansımaları çıkmaya başladı. İşte dolar yükseliyor. Şu an bildiğim kadarıyla 4.26'lar seviyesinde, 4.25,5, 4.26 seviyesinde. Altın zaten yükseliyor. Geçen hafta da %4'ün üzerinde altın değer kazandı. Hem dünyada hem Türkiye'de. Daha yükseliyor. Çünkü bu tür ortamlarda en güvenilir liman altın oldu. Özellikle de bitcoin, bir yatırım aracı olarak görülen Bitcoin'de enteresan gelişmeler yaşandı. Enteresan Elon Musk epey bir satışı aldı.
Elon Musk'ın açıklamaları, evet.
Volatilite çok yüksek. Dolayısıyla orası biraz ürkütücü. Çok para kazanılabilir, bir anda çok para da kaybedilebilir. Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Ama sonuçta dijital paralar dünyada hayatımızda 5-6 sene içerisinde çok büyük bir yer edinecek. Bu kesin. Buna hazırlıklı olmak lazım mı? Evet, hazırlıklı olmak lazım. İyi tanımak lazım. Neye göre yükseliyor, neye göre düşüyor, ne kadar güvenilir, bunları iyi araştırmak lazım. Ama sonuçta Türk lirası sürekli değer kaybediyor. Ben onu görüyorum. Yani diğerleri çok büyük ataklara geçti. Ekonomi çok güzel oldu da Türk lirasına karşı değer kazanıyor değil. Türk lirası değer kaybettiği için onlar değer kazanıyor görünüyor. Bunun altını özellikle çizmek istiyorum. Bu dönemler zaten altının değer kazanacağını yılbaşından beri söyledik. Altın nitekim güvenli bir liman olarak diğerlerine karşı değer kazanmaya devam ediyor.
Diyelim, noktalayalım o zaman.
Evet.
Tamam, yarın görüşmek üzere o zaman.
Peki. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Sağ olun.
Hoşça kalın.